Hayırdır oğlum?
Vallahi hayır mı şer mi bilemedim baba. Hala haber yok hastaneden.
Rahat olun. Eğer Hasan yaşarsa iş adalete bırakılacak. Cezasını hapiste çekecek. En yüksek cezayı almasını sağlayacağım.
Dünyanın en zengin insanı kim deseler aileleriyle huzur içinde yaşayanlardır. Biz de o huzura kavuşuyoruz çok şükür. Çok şükür. Çok şükür ailece bir aradayız yine. Tehdit yok, korku yok. Sadece biz varız. Ailemiz var.
Cihan'la da konuştum. Ona da aynı şeyi söyledim. Bundan böyle ailece kenetleneceğiz. Birlik içinde. Daha güçlü olacağız. Artık aramızda sırlara yer yok. Tamam.
Eren kim oğlum?
Ameliyat iyi geçmiş. Hayati riski atlatmış. Uyanmasını bekliyorlar.
Ölseydi hepimiz kurtulacaktık.
Hadi Allah rahatlık versin.
Böylesi daha iyi. Ölüm onun için kurtuluş olacaktı. Ama şimdi cezasını çekecek. Avukatlarımız dosya üzerinde çalışıyorlar. Biraz bahçede yürüyelim mi?
İyi olur.
Gülüm. Gülüm. Hadi biz de hava alalım.
Ya benim aklım almıyor. Tamam mı? Düşünüyorum. Düşünüyorum, ben hala anlayamıyorum ya. Ya babam niye bize yalan söyledi bunca sene? Ya ben yıllarca babamı bir katil olarak bildim Cevriye. Meğer hepsi Hasan Karabey yüzündenmiş. He? Babam onun tehditleri yüzünden gitmiş Kudret Bey'i vurmaya. Beni korumak için. Hasan Karabey abisini alt etmek istedi ve benim babamı kullandı. Budur yani, budur.
Yani benim anlamadığım Hasan, yani kan davasını başlatan Hasan mıymış?
Aynen öyle Cevriye. Aynen öyle.
Biz bu kan davası yüzünden yıllarca kaçtık, yıllarca diken üstünde oturduk. Ya kaybettiklerimiz ha? Ya kaybettiklerimiz?
Ya Dilan Cevriye? Ya Dilan ne olacak? Ya onun ödediği bedeller, onun yaşadıkları ne olacak? Onun çektiği çileler ne olacak ya? Boşunaymış hepsi. Ya Harun, Yasmin, özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Kusura bakmayın yani ama elimde değil yani.
O nasıl laf Cevo ya? Bak bir daha duymayayım ha. Sizin derdiniz bizim de derdimiz.
Ya tabii. Mutluluğumuz nasıl ortaksa dertlerimiz de ortak çocuklar.
Sağ ol dayı.
Ya nişanda aksiyon deyip durdu. E kız aksiyona alıştı tabii. Karabey tarzı, bağımlılık yapıyor.
Aa, hiç de bile. Allah kuru iftiradan saklasın.
Ama Dilan sen de hiç boş durmamışsın bugün ha.
Ya ortalığın tozunu attırdı.
Ama yani...
Ya biz Karabey erkekleri, Karabey kadınlarına kötü örnek mi oluyoruz acaba?
Güzel tespit.
Boynuz kulağa geçmesin de.
Herkes hareketlerine dikkat etsin o zaman. Hı, işte hanım ağalık budur.
Ya gülüm biz yorulduk gibi ha.
Kendimizi sıkmaktan herhalde benim de her yerim ağrıyor.
Biz odamıza çıkıyoruz. Bence siz de öyle yapın. Çünkü belli ki asıl adrenalin sizdeydi bugün. İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
Ne tuhaf. Zamanında yaşadığı kötü şeylere bile gülümseyebiliyor insan. Şakasını bile yapabiliyor.
Haklısın. Belki de hep böyle olmalı. Yoksa çok asık suratla katlanılmaz olur hayat.
Sen hayata gülümsersen, hayat da sana gülümser.
Evet. Aynen öyle. Ama ben bugün çok önemli bir şey daha öğrendim.
Nedir?
Seni diriltmemek gerekiyormuş. Yani daha önce de bazı vukuatlarına şahit oldum ama bu defa başka. Böylesini görmedim. Bence sana silah kullanmayı öğretmekle yanlış yaptım.
Aşk olsun.
Olsun tabii.
Hem beni çıldırt hem de dalga geç. Ayıp yani. Çok ayıp.
Vallahi ben artık kendimi güvende hissetmiyorum. Bu civciv haline aldanmamak lazım. Nereye?
Silahımı içeride unutmuşum. Onu getirecektim.
Beni mi vuracaksın? Hanım ağamızın beni vurması için silaha ihtiyacı yok. Gözleriyle, gülüşüyle o işi yapıyor zaten.
Hadi çıkalım yukarı. Miran ağamız uyanır birazdan.
E hadi. Miran Ağa bekletilmez.